Arkadaşlar, yeni bir harika videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani bir tane oyun oynayacağız. Hatta görüyorsunuz, çıktım oyunumdan. Şimdi hangi oyun oynayalım seçelim? Şunu bibi. Şunu oynayalım, gelin. Gelin gelin arkadaşlar, gelin gelin. Gelin gelin. Tamam, oyuna başlayalım. Direkt git. Ya of ya. Yok arkadaşlar yani. Bu lehrem sevgisi de neymiş canım? Telefon mu dondu? Ay. Ay billi billi. Arkadaşlar bu lehrem neymiş? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben oyunda böyleyim. O biri benimle aynı boyda ve aynı pipide. <laughs> Gelin. Gelsene altın digıllı adam. Neyse ben çıkıp. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gelsene bebe, gelemiyor mu? Arkadaşlar bir tane bebe gelemiyor. Arkamda. Alemdara çıktık. En tepede. 56 kupamız var. Oha, öyle bir gidiyoruz ki vallahi öyle bir gidiyoruz ki. Kafam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt kafayı çarptık vallahi. Arkadaşlar çom çom bebe bebe. De yerin. Bakın bir şey biliyor muyuz? Yok. Ne alem. Ey. Ey arkadaşlar, bu lehrem nereden gelmiş Allah Allah. Arkadaşlar bir reklam sonra bir reklam şey bir reklam. 600 bin K reklam mı gelmesi gerek? Arkadaşlar 600 bin K reklam mı gelmesi gerek? Yoksa ben mi boşuna kalanımı açtın? Söyleyin yani Mert Baba Pro kalanını. Boşuna mı açtım? Söyleyin.
Arkadaşlar bu reklam gitmiyor. Dur bir dakika. Arkadaşlar video durduracağım. Baba.
Kız gidecek.
Bu reklamı nasıl geçiriyor?
Kazan.
Ay.
Esme de dönecek. Dönecek. Esme geri dönecek.
Oğlum.
Reklam niye geçilmiyor ya?
Süren doluyor.
Kaç süre?
5 dakikan var, tamam mı?
100 bin dakika mı var?
5 dakika.
55 bin dakika mı var? Arkadaşlar. Arkadaşlar yani kanalı bile alamadık. Çok garip. Sen ya şöyle. Elinden ne çıkıyorsun oğlum? Gel buraya, sana yetişeceğim. Gel buraya. Tek yapman gereken birazcık aşağı inmek. Gel buraya lan. Kanımaz. Oh, yeri benim içimden geçti. <laughs> Geldik yine kupayı. 57 kupamız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve çark çevirelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın tam çek. Ay be be. Kaç lira geldi? 900 bin 99 bin K. Ya. Oğlum pizzacı ne alaka? Ay. Harita. Oğlum bu nasıl bir... Oğlum bu hali anam bundan harita olmaz, olsa olsa çöpçü olur. Oğlum hiçbir şey alamıyoruz lan. Bu nasıl bir dünya? Amana. Amana. Sikeyim. Amana sikeyim. Mayday, mayday, yorum yorum yorum. Oğlum yani. Oğlum sen de bir milyon trilyon. Oğlum sen de milyon milyon satmasana deli misin Allah Allah, kafa mı çalışmıyor ya? Ay çok yüksek gitti.
Bütün ev parfüm kokuyor ya.
Ne?
Bütün ev Mert Aras'ın parfümü kokuyor.
Tüm eve parfüm sıktım çünkü.
Bence de.
<laughs> Arkadaşlar bunlardan dünya olmaz, olsa olsa çöpçü olur.
Parayı alsana oğlum yerden. Paranı.
Milli. Oha oha arkadaşlar, bizim 2 dakikada inmemiz gerek. Oğlum yürüyor muyuz yoksa ben mi öyle görüyorum? Ay. Oğlum o ne alaka? Ay, ay alamıyoruz. <gasps> Bir kere alamıyoruz. 900 bin 99 bin K kere alamıyoruz. Hiç gibi hiç kere alamıyoruz. 1000 trilyon milyon. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar reklamları babam nasıl yapıyor? Arkadaşlar ya. Anam yanlış demiş şey. Ay. Patron. Ya. Arkadaşlar 100 bin K, 500 bin K abone gelirse ne yapacağım söyleyeyim mi? Arkadaşlar 1 milyon aboneye ulaşırsak ne yapacağım söyleyeyim mi? Kanalımın adını değiştireceğim. O yüzden abone olun. Bakın. Arkadaşlar bakayım abone olmuş musunuz? Olmamış mısınız? Bakıyorum. İnşallah abone olmuşsunuzdur yoksa işinizi bitiririm. Şaka şaka. Şaka şaka. Arkadaşlar abone oldunuz mu? 1 milyon abone ulaşmış biri. Baba. Baba.
Söyle yakışıklı.
Arkadaşlar 1 milyon aboneye ulaştıysa kanalımı değiştiriyorum. Kanalımın adını değiştiriyorum.
Ne yapacaksın adı?